Fatih Bey, yine şeyden de bahsetmiştiniz. Tarıma yapılan yardımlardan. Yardım değil de teşviklerden.
Ya ben dedim ki bir, bu teşvikler doğru düzgün yapılmıyor. İki, bu teşvikler doğru düzgün yapılsa ithalata e, gerek, ithalata bunca para ödemeye gerek kalmaz. Çünkü tarım teşvikleri düzgün verilse ve Türkiye tarımsal üretim artsa, ki artmaması için hiçbir gerekçe yok, E, o zaman Türkiye bu denli milyarlarca dolarlık tarımsal ürün ithalatı yapmak zorunda kalmaz diyordum ben. Hep de hala da diyorum.
Şimdi şimdi o söylediğinizi destekleyen bir veri de ortaya çıktı Fatih Bey. Zaten bir sürü veri vardı da et ithalatı geçen yılın aynı ayına göre tam dört kat artmış.
Hı hı. Oradaki dört kat artıştan daha mühim olan miktar. Baktın mı miktarlara?
Baktım Fatih Bey.
Şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi bir yılının ilk altı ayında, yani Ocak-Haziran döneminde yirmi dokuz milyon dolarlık et ithalatı yapılmış. iki bin yirmi ikide aynı dönemde yetmiş bir milyar. iki bin yirmi üçte yine aynı dönemde yetmiş dokuz milyon, pardon milyar diyorum, milyon dolar. Ve iki bin yirmi dördün aynı döneminde üç yüz otuz altı milyon dolarlık et ithalatı yapılmış. Bu, bunun yanı sıra bir de canlı hayvan ithalatı var ki o da gördüğüm rakamlarda, sayılarda buna yakın. Yani neredeyse bir milyar dolarlık, bir milyar dolara yakın et ithalatı, et ve canlı hayvan ithalatı. Birisi hesaplayıp çıkarsa mesela bu para Türkiye'de tarıma, hayvancılığa destek olarak verilse acaba ne olurdu diye. Ama bunun böyle olacağını biliyorsun, işte bizim geçenlerde bize de konuk olan Sencer Solakoğlu yıllardır, aylardır söylüyor. Siz süt fiyatını düşük tutup et ve işte yem fiyatlarını yüksek tuttuğunuz zaman insanlar hayvanları kesip satıyorlar. Sonrasında ortada bir hayvan kalmıyor. Süt üretimi de düşüyor, süt de pahalanıyor, et üretimi bir ara artarmış gibi veya talebi karşılarmış gibi oluyor. Sonrasında ortaya çok daha büyük bir açık çıkıyor. Tipik bir A K P dönemi yanlış politikası, tipik bir A K P dönemi politikasızlığı.
Bununla birlikte Fatih Bey, artan tek şey bu değil. Dış ticaret açığı da artanlar arasında.
Evet, sen sayılara baktığımı bilmiyorum. Şimdi dış ticaret açığının artmasındaki acayiplik şurada. E, bu veri önceki gün açıklandı e, galiba. Dış ticaret açığımız yüzde on nokta sekiz artmış bir önceki yılın aynı ayına göre. Artabilir, azalabilir. Bunlar zaman zaman dalgalanırlar. Buradaki garip garabet şu. Zaten Türkiye'nin dış ticaret açığının artmasını bekliyorduk. Çünkü ucuz Türk lirasının aşırı değerli olması Türkiye'de bir ithalat patlamasına sebebiyet vereceğini ve e, ithal malların ucuz fiyattan Türkiye'ye ucuza mal olduğu için Türkiye'de piyasayı ele geçireceğini biliyorduk ama buradaki garabet sırf bundan kaynaklanmıyor. Burada dikkat edilmesi gereken iki tane başka veri var. O verilere paralel bakmak lazım. Evet, dış ticaret açığı artıyor ama yükselen bir ekonomide artmıyor, düşen bir ekonomide artıyor. Şöyle ki, yükselirken artarsa dersin ki ya bizim ihracatımız artıyor, ithalatımız ondan daha hızlı artıyor. Hayır, öyle olmamış. İkisi de düşüyorlar.
İthalat da düşüyor, ihracat da düşüyor. Ve ithalat daha yavaş düşüyor, ihracat daha hızlı düşüyor. İthalat yüzde dört nokta dört azalmış, ihracat yüzde sekiz nokta üç azalmış. Bu çok garip bir şey. Yani bu şu demek, bir yandan küçülüyoruz, bir yandan da e, ihracatımız karşıla, ihracatın ithalatı karşılama oranı e, azalıyormuş. Bu kötü haberden daha kötü e, haberi. Çın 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 alarm, çın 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 alarm çalıyor ama zaten duymazlar nasılsa. Ankara'da kulaklar tıkalı, gözler kör.
Ama Alex da Souza görmüş.
<laughs> Hakikaten öyle. Alex de Souza görmüş bunu. Türkiye diyor muazzam, korkunç pahalı diyor. Diyor. Korkunç demiş değil mi?
Evet evet.
Türkiye'deki pahalı korkutucu e, demiş Alex de Souza. Alex de Souza. Alex de Souza milyonlarca dolar kazanan zengin bir futbolcu. O korktuysa bizim emeklimiz, işçimiz, dar gelirlimiz, hatta yüksek gelirimiz ne yapsın?
Ne yapsın? Bir de zamların içerisine şey de eklendi Fatih Bey. Bu sıcak yaz aylarında doğalgaza da zam geldi.
Ya o bir tane bir herif vardı. Neydi? Açın camları, yakın kaloriferleri diyen. Ya abi bunlar, o bir garip olan şu. Bunlar ortalıkta adam diye geziyorlar kardeşim. Bu ha, mesela utanıp saklanmak, ya ben böyle bir saçmalamıştım, bir süre ortada görünmeyeyim demek falan filan yok. Ya insan arada bir yanlış bir şey söyler, bir ufak yorum hatası yapar, bir tahmin hat. Bunlara bir şey demem ya, insanidir. Yani hata insana mahsustur. Ama bu rezillik. Açın camları, doğalgaz fışkırdı, her yerde yakın kaloriferleri sonuna kadar falan diye bağır bağır bağır. Sonra ortaya çıkıyor ki, zaten biz biliyorduk da şimdi onlar da öğrendiler. Çıkan doğalgaz falan yok. Evlere bedava diye verilen doğalgaz üç yüz küsür milyar liraya e, ithal edilmiş.
İthal.
Ondan sonra daha doğalgazdan bir ses seda yok. İnşallah e, gelir gelecektir bir vadede. Ve doğalgazda hani doğalgaz çıktığı için doğalgaz ucuz, ucuzlayacak diye ülkede. E, doğalgaza yüzde otuz sekiz zam geldi dün itibariyle. Ben sana söyleyeyim, kışa bir tane daha yaparlar. Şöyle düşünebilirsin. Dersin ki abi doğalgaza çıksa bile dünya fiyatları artıyorsa bu doğalgaz fiyatının artması çok normaldir. Şimdi dolar artmıyor. Dünyada doğalgaz fiyatı yüzde elli düştü kardeşim. yüzde elli düştü. Ki zaten bu bizi çok da ilgilendirmiyor. Şu açıdan biz bildiğimiz kadarıyla Rusya'dan sabit fiyattan bir doğalgaz alıyor. Yani Rusya'da hani fiyat arttı, Rusya'da bize zam yapmıyor zaten. E şimdi doğalgaz fiyatı sabit, dolar da sabitken bu yüzde otuz sekiz zammın esbabı mucibesi, gerekçesi, hangi mantıkla veya hangi gereksinimle yapıldığını çıkıp açıklasınlar. Ve o doğalgaz yakın diyen dangalaklara da birisi desin ki sus, arsızsın, edepsizsin ama en azından sessiz kal da desin lütfen. Çünkü hakikaten asap bozucu.